Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir akşam videosuyla da beraberiz. Uçma devam ediyoruz. Kuşlarımızı saldık. Evet, ayna kuyruğun teke düşme zamanı gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir sıkta. Telefonun iğrençliğinden dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Pek odaklanamıyoruz. Bayağı bir açık uçuyorlar. Dün bu saatlerde bir atmaca gelmişti. Benim bir mavim vardı, onun sırtına vurdu. Ama bir şey olmadı. Şimdi tam bu saatlerdeydi. Biraz tedirginlik var tabii, yine gelir mi diye. Bir tane tekli olan bozumuz vardı. Onu salmıştım, indi. Şimdi diğerlerini indireceğim. Akşam saat havada kararmaya başladı. Çıkmak yok, çıkmak yok. Daha erken. Bir beş dakika daha bekleyeyim. Ondan sonra aşağı alacağım arkadaşlar. Evet, ayna kuyruk alçaldı. Sağlam sıka düştü. Ama uçurmaya devam ediyoruz üst üste üst üste. Gözümüz de onda. Evet, pırıltı oldu maalesef. Evet, geldiler. Evet. Evet, ayna kuyruğu görüyorsunuz arkadaşlar. Yavrumuz. Evet. Bu eke bir kuşumuz arkadaşlar. Uçmayı seviyor. Uçurduk. Uçurmaya da devam ediyoruz. Bakalım sonunda ne olacak. Bunları alalım. Tekli olan beyazı salalım. Ön tepeyi. Videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Çıkartayım kuşları. Evet arkadaşlar. Beyazı da saldık. Bunu da uçuruyoruz diğer kuşlarla.
Birazdan indireceğiz. O da çok sıkta. Akşam saati kaybolabilir. Hiç riske atmayalım. Bir beş dakika uçuralım dedim. Günü boş geçmesin. Diğer demin inen sıktaki ayna kuyruğu tekrar kaldırdım arkadaşlar. İki ayrı kuşla. İkinci uçuşum. Evet. Ayna kuyruk alçaldı, yoruldu tabii. Bu ikinci sabah bir uçurdum. Üç oldu. Bayağı bir alçaldı. Atacak kendini. Evet, birazdan alacağım aşağı. Hava kararmak üzere. Aa, Gökhan Reis geldi. Tam videoyu çekiyordum.
Oğlum niye tek uçurmuyorsun?
Tek uçurdum, tek.
Nasıl tek uçurdun?
Tek uçurdum bak kayboldu.
Yanındakiler ne?
Çok açığa gitti. Dedim tedirgin ol dedim atar.
E gelsin.
Yok lan sağa sola atar diye kuş attım hemen geldi.
Ya atsın. Allah Allah.
Oğlum kaybolur, manyak mısın, hayvan sıkla.
Oğlum tek aldıysan bırak uçsun hayvanlar.
Lan atacak sağa sola. Kaç dakikadır uçuyor ya.
Atmaz ya.
Bak at, gel, geldi görüyor musun bak. Gördün mü? Hı. Bak ayna kuyruğa bak.
Bu dişi ne?
Ayna kuyruk işte.
Ya öbürü öbürü.
Aa, onu yeni yeni uçurmaya başladım ya Gökhan. Hop. Hadi gel.
Dedim hava kararmış arkadaş.
Ha?
Uyuyordum uyandım hava kararmış.
Hmm.
Çözdün mü diğerlerini?
Evet. Şu bozu kaldıracağım ya Gökhan. Bu tarafa gel.
Hangisi?
Şunu.
Bunlar çok mu canım?
Yok. Yemleyeceğim ya. Gel. Gel. Çıkmayacağı tuttu ya. İlla ile aldıracağım. Allah Allah.
Çık. Çık. Orada yaparsan bu tarafa gel Gökhan. Ha, kaldırsana. Dün bu saatlerde atmaca geldi ya Gökhan. Dedim lan şimdi bir daha gelir bu.
Ulan daha hep uçak çıkıyor.
Çıksın önemli. Ben nefeslensin diye şey yapıyorum. Onu daha teki almadım. Eyvah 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 eyvah. Gökhan şöyle gelsene. Boz çıktı ya. Lan ne gitti lan? Baksana dalışa Gökhan.
Hmm. Bunlar biraz öne alsana biraz.
Dur insin Gökhan şu ya. Üstünün altında yavru var şimdi. Geçe kalır. Yanarız vallahi.
Bu uçan ne?
Bu da boz, erkek boz işte.
Demin kaldırdığımız değil değil mi bu?
Ha, bu demin kaldırdığımız.
Öyle mi?
Aha.
Oy.
Hop hop hop.
Bu ne yapıyor lan böyle?
Ya, ya bu ne ki, bir şey değil ki.
Utanmasa sefer yapacak yani. Oğlum şu yavruyu kovalıyor mu abi?
Kovalıyorum, kovalıyorum. Hepsini kovalıyorum. Şu ön tepe bozu da kovalayacağım.
Sen hedefi görüntü diye mi yaptın abi?
Yok.
E niye oraya koymuyorsun kuşları?
Daha yemlemiyorum şu an oğlum.
İndikten sonra mı yanına?
Ya oraya Gökhan tek aldım kuşlara, iki tane kuş koyacağım. Oraya hedef onlara yaptım ben.
Tamam koy işte daha ne? Ha koy. Bunu, bunu uçurmuşsun koy.
Onlara yapmadım ki. Bunlar oldu yuvacı. Hedefte durmuyorlar ki şeyler, ekeler. Hedefte dursalar.
Mal gibi giriyorlar. Mal gibi geliyorlar. Oğlum gitseniz oğlum ya.
Lan işte oğlum. Anladın mı ne demek istediğimi? Oldular acayip yuvacılar.
altmış tane kuş çıkarmışsın oğlum.
Ya akşam saati alacağım Gökhan içeri. Uçurma yoktu kafamda ya.
Şimdi biraz daha dur. Ha. Görmüyor hayvanlar yemi de ondan oraya doğru gidiyorlar. Bak şimdi görecek.
Mavi şeyi, yemliği tanıyorlar. Yemliği biliyorlar.
Ha. O yemlik orada dursun. Çıkardığım zaman oraya girecektir.
Mutlu Mirocu nerede?
Bilmiyorum abi.
Baksana yuva diye ölüyorlar ya.
Gel tarafa gel sen. Kuş çek.
Dişi bozun dalışını gördün mü Gökhan?
Yavaş Arap'ın olduğu yere doğru at. Arap'ın olduğu yere.
Hı hı.
At at. At oraya abi. Bari oraya gitsin. Geri zekalılar. Hı. Ay. Hayvanlar oraya çıkmaya belki de korkuyor. Yoruldu lan bu.
Ha, nefeslendiriyoruz da.
Çekil de şöyle gitsin. Çekil.
Nefeslendiriyoruz. O buraya atıyor. Tam bizim olduğumuz yere atıyor normalde. Gökhan şöyle gel de. Atacak şimdi. Lan. Gördün mü? Nefes al al.
Yaşlı mı bu?
üç yaşında falan. Ama uçmayı seviyor. O yüzden uçuruyorum. Eşi de yumurta da. Baksana fena yuvacılar ya. Hiç.
Ay.
Su koydum yıkandılar da.
Perçemlerden hiç uçurmadın değil mi?
Yok sıka girdi ya ben giderken İstanbul'a. Sıka girince bıraktım ama uçuracağım. Sıka girdim. Hedefte yem var.
Bize verme işte oğlum.
Ha?
Bize verme. Verme abi, yarın sabaha kadar aç beklesinler, bırak.
Ya girme. Oğlum hayvanları biraz toparlamaya çalışıyorum ya.
Ya verme verme, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz, verme. Yeselermiş.
Az verdim zaten, çok vermedim ki.
Yok. İçeride de verme. Koyma. Koş çıktım, hepsi oraya koşsun açlıktan. Ben nasıl oluyor bundan sonra?
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum.